Oci.
Arkadaşlar burada inanılmaz güzel bir ambiyans var, beni benden alan. Herkes spor yapıyor, şimdi güneş açtı. Her gelen bir şeyler getiriyor, masalar birleştiriliyor. Hiç tanımadığınız insanlarla kahvaltı yapıyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir ambiyans var. Şimdi
Ne oluyor içeride?
Taklaya geldi. Dur dur.
Hamza yine arkaya gitme, ortaya gel.
Ahmet abi düşme düşme. Evet ya.
Dönüştük.
Nereye gidiyorsunuz be, pazar bugün.
Bence karşılıklı tutun isterseniz. Biriniz karşıdan tutun isterseniz.
Dönelim mi yavaş yavaş kıyıya?
Fark etmez, eğleniyoruz.
Ayağım bayağı şişti benim.
Ne oldu?
Ayağım merdivenlere
Ay.
Bizim şey su alıyor ya. Hadi yavaş yavaş kıyıdan kıyıdan. Ala doğru.
Haydi bakalım.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Haydi. Halatı salıyoruz. Dur oradan çözülüyor. Ben bunu tutayım buradan. Şey, Allah Allah gidiyoruz. Neydi o? Vardı ya Castaway filminde sahne. Ver bakalım, ben bunu sarayım.
Küreği.
Abi. Aydın abi falan yok.
Gel dur bir konuşalım. Döndür ben
Bekle dön gidiyorum gel. Haydi dikkat et. Hadi sen oradan ben buradan. Bir iki üç hadi.
Ver küreği bana ver.
Haydi.
Süper.
Gel.
Kız öldü, kız öldü.
Emin misin? Ben götüreyim mi?
Gel gel gel.
Kendimi resmen şu an.
Gidiyor musun yoksa böyle mi geleceksin? Böyle gel, ıslatma onları.
Böyle ya.
He?
Kaldım çayıra.
Ne kadar dengeliymiş ya.
Ya yapma bak Aydın abi gidip bak.
Tamam, şu geç.
El sallayalım hadi, el sallayalım. Gülüyorlar şu anda. <laughs>
Nerede?
Hello.
Hi, how are you?
Ay kaptan da el salla, kaptanım. Hadi gitsek mi? Diyorlar. Aydın abi nerede?
İp bağlayayım mı öne?
Nerede?
Daha hızlı gelmek ister misiniz?
İremler nerede?
Olur olur ya.
Yoksa kürek mi çekeceksiniz?
Bağlayalım mı?
Sen nasıl yapıyorsan yap.
Tamam. Hoppa. Şöyle bir denizcilik yardımı yapalım.
Hadi gel.
İremler nerede?
Onlar döndü.
Ne ara gitti
Onlar üç kişi ya, iki kişi ikisi çekiyorlar.
Hadi bakalım, biz de hızlı gideceğiz.
Üşüdün değil mi Haydi?
Ha?
Üşüdün değil mi? O sudan çıkınca soğuk. Şey üzerine bir şey yok mu ya Ali'nin?
Üşüyorsun.
Hadi hızlı gidelim böyle ısınalım hadi Haydi.
Tamam.
Aynen.
Ben de çok
Kuyruğuma şöyle bağla bakayım.
Arkadaşlar bu keyif videosundan bir tane daha çıkacak.
Kuyruğuma geçir bunu.
Biraz hani şey kamerayı hemen çevirmişim.
Yok, burayı bozmuyorum.
Bir daha
Sen buradan
Oy Haydi donuyorum.
çek kendini, çek kendini. Şimdi geçir bu halatı.
Hadi bakalım.
Geçir, geçir. Geçir biraz. Süper, tamam.
Hadi ben de yardım edeceğim hadi bakalım beraber.
Haydi gidiyoruz. Hazır mıyız?
Hadi.
Haydi bakalım. Kaptan Kano darda kalana, barda kalana yardım ediyor. <laughs>
Ne oldu ya?
Hoppa. Arkadaşlar support'u bağladık şu an. Yardım eli uzattık. <laughs> Oo. Biraz rüzgarlı bir hava var. Kıyıya doğru dönüyoruz. Az önce güneş ne güzel çıkıyordu. Şu an bayağı bir bulutlandı hava.
Oo, bayağı rüzgar alıyoruz, dalga alıyoruz. Kamerayı kaldıralım. Ay, merhaba. İyi mi hanımlar, rahat mı? <laughs> Tam bir kaptan ya maşallah. Şu an Bebek sahiline yaklaştık.
Haydi bakalım, burada çözülebiliriz. Az şöyle akıntının tersine gidelim, çözülelim. Tamam, açarız açarız. Hoppa. Zaten kovboy gibi oldu. Şimdi bir de kuyruğu çözmen lazım. Tam oraya uzanamayabilirim.
Dur dur, ben yardım edeceğim.
Haydi bakalım. Ha, yok yok, bu kuyruk. Ya bana sıcak gibi geldi ya. Elimi biraz soktum da. Teşekkür ederim.
Gel.
Atla orada gidelim hadi bir.